Alo. Evet.
Vedat Bey, İstanbul Beşiktaş Dosya Yasal Takip Bürosu'ndan aramaktayım. Yetkili departman sorumlusu Bora Aygün ben. Nasılsınız öncelikle efendim?
Sağ olasın abi, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim Vedat Bey, bizler deyiz. Allah razı olsun. Size rahatsızlık verme sebebim Vedat Bey. 3. ayın 7'si 2017 tarihinde Anadolu Danışmanlık ve Asistanlık Hizmetlerinden aranmışsınız Vedat Bey. Arandığınızda işlem kaydınızla alakalı 20 Şubat 2016 tarihinde onay vererek başlatmış olduğunuz araç konut medikal destek sağlık hizmet paketinizin 300 TL'lik ödemesini sağlamadığınızdan dolayı 1 milyar 850 TL olarak dosyanız şu an bize faize gelmiş Vedat Bey. Yani bu 300 TL'lik dönem ödemenizi kuruma niçin sağlayamadınız? Bunu öğrenebilir miyim sizlerden?
300 milyon?
Yani 300 milyon borcunuz varmış Vedat Bey. Bu 300 TL'yi ödemediğiniz için 1 milyar 850 TL faize gelmiş. Yani bu 300 TL'lik
Abi benim kimseye borcum yok. Ben hastaneye.
Evet.
Abi ben kime ödeyeceğim bu parayı? Siz savcısınız abi.
Devlet... Anlamadım.
Savcısın abi sen.
Evet beyefendi, dosya yasal takip bürosundan arıyorum ben.
Ben bu parayı...
Evraklarınızı Körfez Kocaeli Adliyesi'ne sevk etmeden önce buradan 300 TL'lik ödemenizi yaparsanız dosyanız kapatılmış olarak adresinizi Atalar Mahallesi adresiniz güncel mi Vedat Bey?
Neresi abi?
Atalar Mahallesi, Başaran Apartman, No 16, Daire 1.
Yok abi ben...
Arnos Güney Mahallesi güncel mi? Arnos Güney Mahallesi, Tütün Çiftlik, Fetih Cadde, No 49, Daire Z1, Körfez Kocaeli doğru mu?
Yok abi ben geldim orada, ben çıktım, işte çalışıyordum orada, ben çıktım geldim Van'da.
Ha, işte çalışıyorsunuz. Anlıyorum, anlıyorum. Tamam o zaman adresinizi, yeni adresinizi verin Vedat Bey.
Vallahi ben bilmiyorum ki, ben şeyde kalıyorum. Şerefiye Mahallesi.
Ha, Şerefiye Mahallesi.
Milli Baba Caddesi.
Milli Baba Caddesi.
He. Ne buradası neydi? Sırma Sokak.
Sırma Sokak.
He abi. No 19. Van İpek Yolu.
No 19.
He abi, Van İpek Yolu.
Van İpek Gül mü efendim?
Yolu, yolu.
Ha, İpek Yolu.
He abi.
Tamam. Ben buradan notu düştüm ben Vedat Bey. Şimdi faiz evrak çıkışınızı yapmadan önce bu 300 TL'lik dönem ödemenizi sağlayacak mısınız Vedat Bey?
Ben nereye ödeyeceğim abi, şimdi gidip ödeyeyim?
Şimdi ödemenizi devlet kanalı olan Postane şubelerini biliyor musunuz Vedat Bey?
Ben şeye gitsem olmaz. Valiliğe gitsem, savcılığa gitsem ödesem.
Savcılığa gidebilirsiniz. Orada savcılığa dosyanızı göndermemi istiyorsanız 1 milyar 850 TL olarak yani faizli olarak ödeme sağlarsınız. Ama bu devlet kamu olan postane şubesinden yaparsanız ana ödemenizi 300 TL olarak yapar dosyanızı kapatırsınız.
Anladım. Anladım abi.
Evet.
Ama ben hastaneye hiç gitmedim ki 300 milyona.
Şimdi bakın toplamda 300 TL'lik bir borcunuz varmış Vedat Bey. Zaten bu yaklaşık bir yıldır, yani tamamıyla bir yıldır gecikmede dosya. Yani işlemlerinizle alakalı bu 300 TL'lik dönem ödemeniz yapılmadığı için kurum otomatikman 1850 TL olarak faize aktarmış Vedat Bey. Yani dilerseniz gider 300 TL'lik ödemenizi yapar dosyanızı faizden çekmeyi korursunuz.
Şimdi
Çünkü yazık günah. 300 TL'lik ödemeniz varken 1 milyar 850 TL faiz ödemenizi istemeyiz biz.
Abi şimdi abi ben şeye gideceğim.
Yani gidin bu 300 TL'lik.
Ben PTT'ye gidip bugün yatırmam lazımdır. Mecburum.
Tabii bugün yatırmanız lazım. Bugün yatırmadığınız takdirde yarın itibariyle Van Adliyesi'nde faiz ödemek durumunda kalırsınız Vedat Bey.
Abi bende 250 milyon var.
Ama işte 250 milyon var da anlıyorum yani maalesef ki 50 TL'de eşiniz, dostunuz, akrabanız varsa borç alın Vedat Bey. Yani çünkü ben burada herhangi bir indirimde bulunamıyorum. Çünkü sizin normal tutarınızın 300 TL'lik bir ödemesi mevcut. Yani işlem kayıtlarınızla alakalı 50 TL yakınınız varsa akrabanız, eşiniz, dostunuz o kişilerden isteyin, borç isteyin. Yani gidin bugün içerisinde ödemenizi 300 TL olarak yapın. Zaten ödediğinizde daha yasal makbuz alacaksınız. Bunun dışında herhangi bir ödeme, herhangi bir borcunuz kalmayacaktır Vedat Bey. Evraklarınız da Şerifiye Mahallesi, Milli Baba Caddesi, Sırma Sokak, No 19 Van İpek Yolu adresinize gelecek Vedat Bey.
Anladım abi. Peki bu sağlık nedir abi? Sigorta gibidir.
Yani sigortadan daha kapsamlı. Bu asistanlık, kişiye özel asistanlık hizmet paketi Vedat Bey.
Peki ben yine olabilirim.
Nasıl anlamadım?
Ben tekrar olabilirim yani ben tekrar o bir sürü sağlık sigortası alabilirim.
Tabii devam etmek istiyor. Yani zaten bunu iptal ettiğiniz takdirde bile şimdi geçtiğimiz yıl siz hizmetlerinizi kullanmışsınız ya Vedat Bey. Kullanmanız için bir yıl daha hizmet iadesi yapılıyor zaten. Bu hizmetlerinizi bir yıl daha kullanabileceksiniz siz.
Abi benim şimdi oğlumun kredi kartı buradadır. Ben orada size söylesem orada al ödeyemeyiz.
Hayır, kredi kartından maalesef ödeme alamam Vedat Bey. Yani bu yasaktır. Güvenliğiniz açısından ödemenizi devlet kanalı olan postane şubesinden sağlamanız gerekmekte. Çünkü siz ödemenizi kurum adına sağlıyorsunuz ve ödediğinize dair yasal alacaksınız Vedat Bey.
Ben şimdi PTT'ye gidip ne diyeyim, diyeyim benim sigorta ödemem var. Ödeyeyim.
Hayır, siz ödeme işlemlerinizle alakalı postane Gidiyorsunuz ya Vedat Bey.
Tamam abi.
Postaneye gittiğinizde hesaba formu dolduruyorsunuz ya da içeriden yaparsanız 10 TL'ye yakın havale ücreti alıyor. Ama ATM'den yaparsanız sadece 300 TL olarak ödüyorsunuz. Zaten ATM'den yaparken Vedat Uslu adına 300 TL'lik dosya kapatım ödemenizin olduğunu görüntülüyorsunuz ve bunu görüntüledikten sonra ödemenizi yapıp maaşınızı alıyorsunuz Vedat Bey.
Abi ne yazacağım orada?
Şimdi siz oraya gittiğinizde ben zaten yardımcı oluyorum. Postane ne kadar uzaklığınızda bizim Vedat Bey?
10 dakika uzaktır bana.
10 dakika. O zaman şöyle yapalım. Şu an saat 3.53. Tam olarak 4'te ulaşım sağlayabilir misiniz Vedat Bey?
He, he.
4'te tekrar arasam yardımcı olsam size.
He abi, he.
Tamam o zaman ben tam olarak 4'te arayacağım Vedat Bey. Tam olarak size 4'te postanenin ATM'sinde olursanız kendim size yardımcı olacağım. Okuma yazmanız var değil mi Vedat Bey?
Vallahi çok yoktur abi.
Tamam, yani ben size şöyle desem, yani giriş tuşu var, giriş tuşuna basın hesaba para yatırmayın deyin desem, siz bunları yapabilir misiniz?
He, he, he.
Ha, tamam o zaman problem yok. Bu şekilde yardımcı olurum ben size. Dediğim gibi tam olarak 4'te arayacağım Vedat Bey. Şu an 3.54 saat. Ben tam olarak 4'ü 5 geçe ararım isterseniz.
Tamam abi.
4'ü 5 geçe ATM'den kendim yardımcı olurum. İçeriden ek ücret vermeyin bir daha, tamam mı efendim?
Tamam abi, tamam.
Tamam, ben size 10 dakika sonra arayacağım. Görüşmek üzere Vedat Bey. Hoşça kalın.
Görüşürüz abi, güle güle. Başım gözüm üstüne.
Oğlum ne kapanıyor?
Gel, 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 gel.
Ne?
Gel. Oğlum arıyor, gel çabuk gel. Deva beni arıyor. Al. Alo.
Merhabalar Vedat Bey, ulaşım sağlayabildiniz mi postaneye?
İyi günler. Ben emniyetten Şahan Gök.
Ha, Şahan Gök Bey, merhabalar.
Merhabalar.
Buyurun, nedir sorunuz efendim?
Sizin sorununuz ne? Siz elektronik ortamda bir imza atıldığını söylüyorsunuz. Burada bulunan beyefendi benim bir yakın akrabam. Siz bu tür işlemlerin olmayacağını biz de çok iyi biliyoruz.
Bu tür işlemlerin olmadığını çok iyi biliyorsunuz efendim. Buradan kendi bağlı bulunmuş olduğu adliye evrakları geldiğinde ödemesinde sizler yardımcı olursunuz, kolaylık sağlarsınız Vedat Bey, tamam. Hani sizler polissiniz ama bir şey bilmeden böyle konuşuyorsunuz insanlara karşı. Ama bazı insanların mağduriyetini, yani mağduriyet var kaybını önlemeyebiliyorsunuz. Yani ben buradan Vedat Bey'in faizi faturasını gönderiyorum. O adliyesine gider faizini öder kendisi, tamam mı? Hoşça kalın, iyi günler.
Şimdi siz adliyeye gönderin. Tamam.
Hiç problem yok. Gönderiyorum zaten şu an.
Sonra Ananızı da getirin. Ananızı da burada bir gömelim. Kimi kandırıyorsun oğlum? Ulan yavşak ha valla.
Düzgün konuş.
Ulan ibne. Ya siktir git. Kır ha valla. Ulan senin gibi malları her gün görüyoruz oğlum. Siz kimi kandırıyorsunuz lan? Ha?
Siz kimin
Gidin, gidin, gidin garibanları kandırın lan yavşak. Ayıptır, günahtır ya. Vallahi günah ya.
Biz kimi kandırıyoruz?
Şerefsizler.
Neyin keyfine gülüyorsun?
Siktir git lan.
Terbiyesiz.
Siktir git ibne göt veren. Gönder lan İdadiye. Göndermeyenin ben anasını sikeyim hadi.
Tamam, göndermezsin ananı sikeyim.
Gönder lan. Yavşak anası orospu eyvallah.
Amına kodum çocuğu.
Yavşak ibne göt.
Pezevenk.
Anası orospu evladı.
Senin ananı
Ananı bacını avradını ananı teyzeni yengeni amcanı dayını kundadaki vereni avradını 77 sülaleni sikeyim yavşak.
Nerede ya?
Ver telefonu ver.
Gerizekalı. Nerede ya?